Günaydın.
Günaydın. Sabah neşen hiç değişmemiş. Yedisinde neyse şimdi de o.
Evet öyleydim. Hala da öyleyim. Hala bir çocuğum. Ne o? Sen de onun obranlardan mı oldun yoksa? Hayır, içimizdeki çocuktan ne istiyorsunuz anlamıyorum.
İçimizdeki çocuğu zapt edemedik. Hızlı büyüdü Dila Hanım.
Dila Hanım.
Bu arada ev için sağ ol. Ben en yakın zamanda bir yer bakarım zaten.
Ay yok canım, saçmalama, istediğin kadar.
Sağ ol.
Senin yüzüne ne oldu?
Öldürmez.
Ha, düştün mü?
Dün akşam tartışmaya neyin sebep oldu şimdi anlaşıldı. Dila haksız değil babası. Yani kızınla gurur duymalısın. Anlıyor bu işlerden.
Akşama görüşürüz. Kolay gelsin kızım.
Sağ ol baba, görüşürüz.
Haberleşiriz. Sen niye geldin buraya? Ha, pozisyonunu konuşacaktık değil mi? Gel benimle.
Nasıl başlıyorum?
Kapımı açarak.
Dün gece ne işin vardı orada?
Hava almaya çıktım. Mahalleyi turladım. Malum bir çocukluk bıraktık oralarda. Gezindim yani öyle. Sonra sizin depoya tesadüf ettim. Sonra da malınızı kurtarmış bulundum. Bak Rıfat Bey, ben senden iş isterken öyle maaşlı, SSK'lı, yılbaşı ikramiyesi cepte bir iş istemedim. Bunu sen de biliyorsun. Ben dün gece de bir örneği yaşandığı üzere öyle pek korkmam. Elim kirlenecekti, yok efendim kafam kırılacaktı, ciğerim sökülecekti falan. Bunlar fasafiso. Sen bana nasıl bir yol açacağını biliyorsun. Ha orada bir yanlışımı gördün, kaldır beni at çöpe.
Şoförlük çöp iş mi?
Estağfurullah. Olur mu? Değil tabii de. Benim yatırımım başka yerde diye. Kullansana ya bunları.
Pekala. Ama bir şartım var.
Kabul.
Şartımı duymadın ama.
Kabul.
Dila'dan uzak duracaksın.
Öyle bir niyetim yok zaten de. Olur.